Herkese merhaba, ben Meltem. Birkaç saniye sonra izlemeye başlayacağınız videoyla ilgili söylemem gereken bir şeyler olduğunu düşündüğüm için birazcık vaktinizi alacağım burada. İlk olarak su içmekten hiç bahsetmiyorum video boyunca. Çünkü hani her gün yaptığım bir şey olduğu için bunu her gün göstermiyorum. Fakat bu diyeti bir başkasından tavsiye almadan önce ilk bana söylediği şey bol su tüketmekti. Zaten hepiniz biliyorsunuz günde 2,5 litre su tüketmemiz gerekiyor. Bunun birazcık daha üzerine çıkmamız gerekiyor. Yani 2,5 litre aslında en minimumu. Yani eğer böyle bir diyeti yapmak istiyorsanız en az 2,5 litre su tüketmeniz kesinlikle gerekiyor. İlk duyduğumda zor gelmişti açıkçası ki fark etmişsinizdir. Daha doğrusu fark edeceksiniz. Porsiyonlarımı oldukça normale göre fazla yaptım. Bunun sebebi de çalışıyorum, işe gidip geliyorum, dışarıda yoğun olduğum günlerim oluyor. O yüzden ben kendimce o kadar az yiyemezdim. İzlediğinizde de fark edeceksiniz ki porsiyonlarım birazcık fazla. Bu diyette kendinizi aç bırakıyorsunuz. Ya bence aç bırakıyorsunuz. Bu diyeti yapma sebebim de şuydu açıkçası. Karantinada çok fazla kilo aldım. Yani gerçekten çok kilo aldım. Haliyle o kiloları vermem gerekiyordu yağ dönüşmeden önce. Yani tam anlamıyla bana tutunmadan önce o kiloları vermem gerekiyordu. Ben kilo vermeye hemen motive olamıyorum. Yani bir görmem gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim aslında. Bir şey arıyorsunuz ya böyle işte şu saçma sapan shake'lere düşüyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorsunuz falan. Ya da hızlı vereyim, hızlı gitsin. Her şey bir anda olsun istiyoruz. O yüzden aslında bir tık da bunu yapma amacım da. Ama asla böyle inanılmaz kilo vereyim, o kiloyu asla geri almayayım gibi bir şey değildi. Ben de bu diyetle hızlı kilo verebileceğimi düşündüm açıkçası ki öyle de oldu. Bu arada bugüne kadar birkaç tane diyet yaptım. İsveç diyeti olsun ki ona da bayağı kilo vermiştim. Fakat bu sefer böyle kendimde İsveç diyeti yapabilecek gücü bulmadım. O yüzden farklı bir şeyler araştırıyordum ki sonradan eliminasyon diyetini öğrendim. Bu sene öğrendim bu diyeti ve dedim bunu yapayım. Hani bir tık daha ya peynir olmaması diyetin içerisinde benim için çok kötü. Çünkü ben inanılmaz peynir seviyorum ve arıyorum yani kahvaltıda. Yulaf yoktu. Yulaf lapası yememek zordu. Çünkü yulaf lapası hem çok tutuyor hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli. Yoktu. Bu da çok zordu benim için. Ama dedim ki çok kısa bir dönem yapacaksın Meltem, yap. Dediğim gibi bu diyet aç bırakıyor. O yüzden porsiyonlarımı arttırdım ama sadece porsiyonlarımı arttırmakla kalmadım. Haliyle dışarıdayım, işe gidip geliyorum, sürekli evde değilim. Diyeti tam anlamıyla oluşturamadığım zamanlar oldu. Avokadom yoktu. Onun yerine zeytini fazla kullandım. Yani işte yağ, protein, karbonhidrat değerlerine göre, ya değerleri demeyeyim ama besinlere göre kendime gruplandıraraktan bir şekilde o tabağı oluşturmaya çalıştım. Yani ne kadar doğrudur bilmiyorum bu arada. Sonuç olarak bir diyetisyen değilim ve kendimce oluşturdum. Belki yanlış yaptım bu arada. Ondan, o konuda da hani bir şey söyleyemiyorum. Ama dediğim gibi bu benim yaptığım, deneyimlediğim bir şey oldu. Diyetisyenler gerçekten bu diyeti yazıyor insanlara. O yüzden çok da korkarak başlamadım bu diyete. Benim amacım da asla şu değildi. Tamamen yağdan gitsin değildi. Ya zaten böyle bir şey çok mümkün değil. Kısa bir sürede verdiğiniz kiloların çok azı yağdan gider. Ama bu diyetin şöyle bir özelliği vardı.
Yağdan gidiyor. Yani bunun olayı yağdan gitmesiydi. Bu yüzden de ayrı bir heveslendim. Ama ilk baştaki amacım hızlı bir şekilde gitsin ki ben onu tartıda göreyim, motive olayım da. Yani bu dürüst bir şekilde bunu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten ben tartıda gördüğümde hani kaç kiloysam hiç fark etmez. Bir iki kilo düştüğünü gördüğümde diyorum ki ya okey tamam ya sen kilo verebiliyorsun. O zaman devam edebilirsin buna. Çünkü verebiliyorsun, neden devam etmeyesin diye kendimi motive ediyorum. Ve o yüzden bu tarz diyetlere daha çok tutunuyorum. İster istemez hiç doğru bulmuyorum açıkçası. Ama dediğim gibi bu diyet diğerlerinden çok daha farklı. Gerçekten bu diyeti hayatına tamamen uyarlamaya çalışan insanlar var. Uyarlayan biriyle tanışmadım henüz ama çalışan insanlar olduğunu biliyorum ve gerçekten yağdan gittiğini de biliyorum ki bende de öyle oldu zaten. Bu diyeti bir hafta kadar yaptım ki tam bir hafta bile yapmadım yani tamamlayamadım, dayanamadım. Bu arada bu diyetin ikinci haftası da var. Üçüncü haftası da var. Yani devam ediyor aslında bu diyet. Sürekli o diyet listesi değişiyor. İkinci haftayı da yapmak istedim. Ama dediğim gibi hayatımı uyarlamak zor oldu. Ama elimden geldiğince uyarlamaya çalıştım. İkinci haftayı o yüzden yapamadım. Yani düşünüyorum aslında bir kere daha mı denesem diye. Ama şu anlık bilmiyorum. Şimdi birkaç gün yaptıktan sonra bu diyeti tartıda azalmayı gördüm. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu diyetten önce sıvı diyeti aslında değil. Yani meyve suyu diyeti yaptım. Yani gerçek sıkılmış meyve sularını tükettim sadece 2 gün boyunca. Normalde bunu 3 gün kadar yapabiliyorsunuz ama dediğim gibi ben çok dışarılardayım. Dayanamadım 3. güne kadar. Bir de şöyle bir şey var. Meyve suyu olarak yapmamın sebebi de meyve suyu şekerli olduğu için, şimdi şeker dediğim meyvenin kendi şekerinden bahsediyorum. Yoksa bir katkı maddesi olan şekerlerden bahsetmiyorum tabii ki. Yani meyve şekerli olduğundan dolayı baş ağrısı yapmıyor ki zaten bu süreçteki en kötü şey ilk birkaç gün baş ağrısı olması. O yüzden meyve suyu diyeti gerçekten iyi geliyor. Şunu söyleyeceğim. Tartıda 64'ü gördüm. Ama şöyle 64'ü gördüm. Hani böyle çok yersiniz, tıka basa yersiniz ya. Sonra böyle bir şeyle bir gaflette bulunup tartıya çıktım ve 64'ü gördüm. Dedim yapma. Hani ne yapıyorsun sen? Hiç bu arada 64'ü hayatım boyunca görmüştüm. Ama dediğim gibi o yağ ya da şey değildi. Tamamen o an yediklerimdi. O şekilde görünce midemi bir temizleyeyim diyerekten meyve suyu diyetini yapmıştım ki zaten direkt o kilolar gitti. İşte 59 kaça düştüm işte ilk burada başladığım kilom. O da o şekilde de o bile bana bir motivasyon katmıştı ama biliyordum sonuçta onun bende tam olarak yer edinmediğini. Oradan bir güç alaraktan başladım. Bu diyeti tamamladıktan sonra da eliminasyon diyetine başladım. Yağdan gittiğini gerçekten fark ediyorsunuz. Neden fark ediyorsunuz? İnceliyorsunuz. Hani onu vücutta görmek, işte pantolonlarda olsun. Ya sivitlerden çok anlayamıyorum ben açıkçası ama yine aynaya baktığımda o belimden olsun çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yani en azından ben fark edebilmiştim. O da tabii bir ekstra motive ediyor insanı. O zaman ben artık gidiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Dediğim gibi su içmeyi unutmak yok.
Bugün tercih ettiğim kahvaltı bir nektari, yoğurt ve içerisine öğütülmüş keten tohumu. Keten tohumunu öğütülmüş bulamadım ben buradaki marketlerde. Onun için şimdi bunu kendim öğüteceğim tamamını. Tekrardan bunun içerisine koyacağım ya da başka bir şeyin içerisine. İlk günümüzün ilk öğünü bu şekilde oldu. Nektari, yoğurt ve keten tohumu. Şimdi ara öğüne geldik ve bunun içerisindeki kuru meyveler hariç diğerlerine işte kaju, fındık, badem koydum sadece. Birazcık fazla koydum söylenenden çünkü benim kirazım yok. Yanında da bir tane sade soda içeceğim. Yani maden suyu, soda değil.
Çorbamız oldu. Zaten nasıl yapıldığını, nasıl yaptığımı gösterdim. Şimdi içine birazcık da pul biber ekleyeceğim. Şimdi ben bundan 2 kase içebiliyorum ama 2 kasenin çok geleceğini düşünüyorum. Yine de bilmiyorum, tadına henüz bakmadım bu arada. Umarım tadı güzeldir ve keyifli bir şekilde içerim. Şimdi ilk günümüzün son öğünüyle geldim. Bitki çayı içeceğim. Bitki çayı olarak da kayısılı olanı tercih ettim. Çünkü kayısılı olanın gerçekten bağırsakları çok güzel çalıştırıyor ve bizim de tam olarak ihtiyacımız olan şey bu oluyor diyet zamanlarında. O yüzden şimdi bunu tüketeceğim. Günü ilk olarak kahveyle açıyorum. Hem kendime getiriyor hem de sindirim sistemime iyi geliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden ben yani diyet yapsam da yapmasam da her gün kahve içmeye özen gösteriyorum. Böyle bir ara öğüne geldim. 2 tane kırmızı eriğim var. Biraz da üzümüm var. Böyle bir tık fazla gelebilir ama gerçekten acıkmaya başladım. Eğer hani bunları tüketmezsem daha kötü bir yola sapabilirim diye bir tık fazla koydum. Yanında bir tane maden suyum var. Ben kendimi kaptırıp kahveyi çekmeyi unutmuşum. Kahvemi içiyorum şu anda. Saat 11 gibi de kahvaltıyı yapacağız. Şimdi geldik 3. günün ilk kahvaltısına. Bu kahvaltı o listeden birazcık farklı çünkü benim omlet yapabilme şansım yoktu. Tam olgunlaşmış avokadom da yoktu. O yüzden bu şekilde hazırladım kendime. Yine dünkü yeşillikler gibi işte roka, taze soğan, salatalık ve marul koydum. Normalde böyle 10 tane zeytin yiyorum ama ben 14 tane falan koydum avokadom olmadığı için yağı tam olarak onlardan alabilmek adına. 2 tane de yumurta haşladım mecburen ama eğer siz hani omlet yapabilecek <laughs> durumdaysanız tabii ki omlet yapın. Olmadı.
Biraz fazla pişirmişim. Şimdi geldik ara öğüne. Ara öğün için ben bir tane tam şeftali doğradım kendime. Yanında da yine maden suyum var. Bu arada şeftali yediğimde de, yani böyle şekerli meyveler tükettiğimde de baş ağrım olmuyor. Bu da benim işime geliyor haliyle. Üçüncü günümüzün akşam yemeği de bu şekilde. Bu arada çorba bence lezzetli. Hani değişik bir çorba. <laughs> İçinde her şey varmış gibi hissettiriyor. Ama lezzetli. Bu akşam da bunu içiyorum sadece. Yine kayısılı bitki çayı içiyorum. Tadı gerçekten çok güzel ve kokusu da aşırı güzel. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben biraz acıktım sanırım ve böyle bir 5-10 dakika önce bir tane çok küçük ama böyle erik boyutunda nektari yedim. Onu da söylemiş olayım. Bugün de bu şekilde kapatıyoruz. Bugün de tabii ki yine kahveyle açıyoruz. Sadece bugün canım biraz böyle tatlı çekiyor gibi. Yani bilmiyorum tam olarak ama canım sanırım tatlı çekmeye başlıyor. Onun için de bir tane böyle tarçın çubuğunu suyumun içine atıyorum. Yani en azından öyle söylüyorlar. Tatlı ihtiyacını gideriyor diye. Ben de o yüzden bu şekilde yaptım. Bugün normalde karnım bayağı bir acıktı. Yani böyle yumurtalı bir şeyler yemek istiyordum ama yine buna düştüm. Ve şimdi yine kahvaltım bu. Yine bugün de hangi günün aynısı olduğunu bilmiyorum ama bir tane böyle büyük, bayağı büyük bir eriğim var ve yanında da yine eskiye nazaran bir tık daha fazla üzümüm var. Yanında yine maden su içiyorum. İnanılmaz acıktım ve kendime böyle kocaman bir salata hazırladım. Salata hem pratik oluyor hem de lezzetli oluyor. Yani en azından ofisteyken salata yapmayı tercih ediyorum ki zaten salata hakkımı doldurmadım daha. O yüzden ben yine salatayı tercih ettim. İçerisinde sadece olmaması gereken 4 tane zeytin ve birkaç tane üzüm var. Onlar altta kaldığı için şu an gözükmüyor. Bir de ek olarak içerisine bugün sadece taze soğan koymadım. Çünkü o acılığı istemiyorum bugün. Geldik 4. günümüzün son öğününe. Bugün de bu şekilde atlatmış oluyoruz. Bu sefer içerisine 2 tane bitki çayı koydum. Bir tanesi limonlu yeşil çay, bir tanesi yine kayısılı olandan. Gerçekten güzel kokuyor şu anda. Umarım tadı da güzel olur ikisinin birleşimiyle.
Evet, bugün de diyet listesindeki ikinci menüyü yaptım. Yani sebzeli omlet ve taze yeşillikler olanı. Normalde yumurtanın içerisinde işte kabak, taze soğan, kırmızı biber falan diyor ama benim kabak ve kırmızı biberim yoktu. O yüzden kendimce bu şekilde yaptım. Yumurtanın içerisine roka ve taze soğan koydum. Yanında da zeytinlerim var. Ekstra yanına yeşillik istemedim açıkçası ama eğer siz tercih edecekseniz ekstradan da yanına yeşillik tercih edebilirsiniz. Gerçekten yumurtayı özledim yani. Bu şekilde yumurtayı özlemişim ve acıktım da bayağı bir. Bugün de böyle üzümüm vardı ve bir tane eriğim vardı. Aslında bu ara öğünleri bir tık fazla yapıyormuş gibi hissediyorum ama eğer bunu da yemezsem midem yapışacak gerçekten birbirine. O yüzden yine bu şekilde birazcık üzüm, bir tane de erik aldım kendime. Evet, geldik akşam yemeğine ve inanılmaz acıktım. Gerçekten çok acıktım. Bunu size nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama bayılacak gibiyim. Ve şimdi et sotem var ve yanında salata var. Normalde bu menüyü kullanmıştım. Yani salata ve et ya da balık menüsünü iki kere kullanmıştım yani. Başka kullanma hakkım yoktu. Ama yapabileceğim başka bir şey olmadığından dolayı ve bu gerçekten işime geldiği için bunu tüketeceğim. Evet, bugünü de karbonhidratsız bir şekilde, gerçekten bugün canım aşırı derecede karbonhidrat istemesine rağmen başardım ve karbonhidratsız bir şekilde buraya kadar geldim. Yine içerisine iki tane koydum. Bir tanesi yine kayısılı olan, diğeri de yeşil çayın yumuşak içimli olanı. Bunlara ek olarak aslında her gün olması gereken ama benim tüketmediğim cevizim var yanımda. Bugün de bu şekilde kapatmış oluyoruz. Eğer ki kilo vermek istiyorsanız bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Yani zorlanmayacağınızı düşünüyorsanız, çok fazla dışarıda vakit geçirmiyorsanız, özellikle evde vakit geçiriyorsanız ki zaten pandemideyiz, çoğu insan evde. Siz de evdeyseniz bu kesinlikle yapılabilecek bir diyet. Ama tabii ki dışarıdaysanız ve sizi zorlayacağınızı düşünüyorsanız yapılmaması gereken bir diyet olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden benim için ekstra zor olmuştu. Ona rağmen iyi bile yaptım diyorum kendi kendime. Hayat şartlarımı ne kadar uydurmam zor olsa da bir şekilde uydurup yapmaya çalıştım. Kendimce bir şeyler ekledim. Tamamen değiştirmiş bile olabilirim. Emin değilim. Yani en azından artık şunu biliyorum. Okey, tamam, ben istediğimde kilomu verebiliyorum. Çünkü ben yaptıysam herkes yapar. Tatlıya inanılmaz düşkün bir insanım. Ve gerçekten hayatımdan tatlıyı çıkarınca, özellikle bu bilinç olduğunda, tamam artık tatlı yemiyorsun bilinci olduğunda daha da kötü oluyorum. Benim için zor oluyor. Ki ben bu süreçte bıraktıysam siz de hayli hayli bırakırsınız. Bir de 21 gün şekersiz diye bir şey var. Daha önceden bir ara böyle yine diyetle kafayı bozduğum dönemlerde denemiştim ama 21 gün yapamamıştım. Sadece bir haftasını yapabilmiştim. Onu gerçekten 21 gün yapmak istiyorum. Yani kendimi zorlasam yaparım diye düşünüyorum. En fazla bir hafta yapabildim ki bir hafta bile gerçekten çok iyi gelmiş. Hani bir hafta boyunca vücudunuzdan şekeri uzaklaştırmak müthiş bir şey. Ki zaten biliyorsunuz 21 gün boyunca uzaklaştırdığınızda vücut bir daha şekeri istemiyormuş. O yüzden yapmayı çok istiyorum. Ben bu yaptığım kaç gün yaptım? 5, 6...
Bu yaptığım diyette de hiç şeker tüketmedim haliyle. Yani katkı maddesi olan şekerler tüketmedim. Paketli yiyecekler tüketmedim desem daha doğru olur. 21 gün şekersiz diyetini yapmayı çok istiyorum. Çünkü yani hayatımda en azından bir kere yapmış olayım. Eğer böyle bir video istiyorsanız bunu yorumlarda söyleyebilirsiniz veya bu videoya like atabilirsiniz. Yani eğer böyle bir şey yaparsam tatlıya ihtiyaç duyduğumda neler yaptığımdan falan da bahsederim. Çünkü gerçekten kurtarıcı şeyler oluyor. Ben dediğim gibi çok takıntılı bir insanım aslında kiloya ve bir dönem sürekli diyetteydim. Yani aylarca diyetteydim. Bu tabii tamamen incecik zap zayıf olmaktan bahsetmiyorum ama böyle bir kilo alsam bile o bana batıyordu. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bu gerçekten takıntı bu arada. O yüzden yani bir kere de olsa bu diyeti yapmak istiyorum. Bu şekilde ben böyle bir diyet uyguladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız umarım bir faydasını görürsünüz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve eğer benden bildirim almak istiyorsanız zile tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.